Ne dünya yuvarlak mı? Ya bırak arkadaşım beni.
Sinan, Sinan Bey, yuvarlaktır.
Ya bırak ya. Ya bırak ya. Ya bırak beni bu bırak ya ilerle artık ya bak. Aç bunları çıkar gözlüklerini ya. Bak çerçeve belli.
Saçmalamayın Sinan Bey.
Ben, ben seni tezim çürüteceğim, çerçeve belli bak. Bak. Marker'ı da açtım tamam mı bak çerçeve belli bak. Bu ne? Ne bu? Ne bu? Dünya mı? He? Bu dünya mı? Al dünya! Sen bana dünya diyorsun. Sen bana dünya diyorsun. Ben senin alnını kaşlarım bir kere. Mesela dünya yuvarlak değildir bir kere. Tamam mı? Düzdür, düz. Kim dermiş sana?
Sinan Bey saçmalamayın. Dünya yuvarlaktır.
Ya Allah'ım ya, ya niye? Kim demiş sana? İleride şurada artık yuvarlak falan değil dünya ya.
Sinan Bey sinirleniyorum.
Düz ya. Ya düz dünya bak sinirimden marker'ı kapattım, marker'ı açıyorum ya. Al dünya bu, bu yuvarlak bu, bu dünya mı?
Sinan
Dünya mı bu he?
Dünya.
Bu dünya mı? Bu dünya mı değil mi?
Dünya.
Dünya mı değil mi? Dünya mı değil mi bu? He? Dünya mı değil mi?
Dünya.
Bu dünya.
Evet.
Bu dünya. İlerle ya, ilerle al, çıkar, çıkar at gözünü.
Sinan Bey. Sinan Bey sinirleniyorum.
Al, al dünya, al, al bak bu dünya, al, bu dünya, dünya mı? He? Bu da yuvarlak, bu da mı dünya? Sen burada mı yaşıyorsun he? Al. Sen burada, al bu da ekvator. Bu da ekvator dediğimiz saçma. Ekvator dediğimiz saçmalık mı bu? Ekvator mu?
Evet, ekvator.
Ekvator mu değil mi? Ekvator mu değil mi?
Ekvator.
Burası güney, burası da kuzey diyorsun. O ayrı bir, o ayrı bir muamma, ayrı bir saçmalık.
Evet.
Kuzey güney diye çıkaramıyorum.
Saçmalamayın Sinan Bey.
Alnını karıştır. Ya tamam onu aş ilerle, tamam o. Tamam hadi burası kuzey. Tamam hadi burası güney, tamam mı? Burası, burası kuzey güney, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Kuzey güney, tamam mı? Sen burada mı yaşıyorsun? Farid. Sen burada mı yaşıyorsun? He?
Orada yaşıyoruz.
Sen peki burayı nasıl görüyorsun?
Dünyanın üzerinde atmosfer tabakası var. Orada atmosfer tabakasının içinde yaşıyoruz.
Sen burayı, burayı nasıl görüyorsun? Sen karşıya baktığında niye yuvarlak görmüyorsun Farid'i? He? Sen karşıya baktığında niye yuvarlak görmüyorsun? Sen karşıya baktığında niye yuvarlak görmüyorsun Farid'i? He? Gülme bana.
Hiçbir lüzumu yok burada.
Gülme.
<laughs>
Gülme. Gülme bana Farid'i. Al, al dünya al sana tamam mı? Al dünya tamam al.
Dünya yuvarlaktır.
Ya hesapla hesap ortada ya.
Sinan Bey.
Hesap bak mühendisler kullanıyor bunu. Al. Hesapla. Hesapla gör ya. Hesapla gör. Böl ne bölüyorsun? Böl ya.
Sinan Bey saçmalamayın.
Böl de gör ya.
Sinan Bey.
Böl de gör.
Sinirleniyorum ama.
Gör de gör ya. Ya bak.
Sinan Bey saçmalamayın lütfen.
Şu programda vallahi imanım gevredi ya. Dilim damağım kurudu sana rağmen. Su mu bir şey yok mu? Ne biçim program bu ya? Bana su ver. Gel çocuğum. Hayret bir şey ya. Dünya yuvarlak.
Evet yuvarlak.
Dünya yuvarlak.
Evet yuvarlak. Yuvar, dünya yuvarlaktır Sinan Bey.
Bir de dönüyordur. Bir de dönüyordur.
Tabii dönüyor.
Ya ilerle artık. Ya aş.
Sinan Bey saçmalamayın.
Aç artık ilerle ya.
Peki abi.
Ne kaldı ki?
Sen şimdi diyorsun ki bu dünya yuvarlak. Aa bu. Dünya bu. Dünya bu.
Yani sabahtan beri Sinan Bey aynı şeyi tartışıyorsunuz.
Puh, sus tamam mı?
Dünyanın yuvarlak olduğunu, dünyanın yuvarlak olduğunu ben size anlatamadım.
Dünya yuvarlak falan değil. Ben senin diplomanı tüküreyim. Dünya yuvarlak değil. Dünya böyle bir şey değil.
Sinan Bey.
Dünya dediğimiz şey düzdür, düz.
Sinan Bey saçmalamayın.
Dünya düzdür. O zaman niye dön dönmüyoruz bunu? O zaman niye binalar düz duruyor? Al, al ben sana çerçevende bunu senin çerçevende yapayım.
Yer çekimi diye bir şey var Sinan Bey.
Bak. Bak bu dünya.
Evet dünya.
Al. O zaman apartmanlar niye böyle değil? Apartmanlar niye böyle değil? Bu apartman değil mi? Kameraman arkadaş bu apartman niye böyle değil? Ya sen apartman niye kutu gibi görüyorsun o zaman? Kutu gibi görüyor mu görmüyor mu?
Saçmalamayın Sinan Bey.
Görüyor mu görmüyor mu? Kutu gibi görüyor mu görmüyor mu? Sen bana bunun cevabını verince kutu gibi ne demek?
Görünmez tabii ki.
Nasıl görünmez? Kutu.
Sinan Bey lütfen saçmalamayın.
Ya.
Saçmalıklarla zaman kaybetmeyin yani.
Ya tamam. Tamam diye. Kalk lan. Kalk. Kalk şimdi. Kalk lan.
<laughs>
Kalk. Dünya. Dünya varmış. Kalk. Çık. Kalk. Gel buraya. Gel buraya. Dünya ne?
Yuvarlak.
Dünya.
Evet dünya yuvarlak.
Ya. Ya. İçimi kemirdin tamam dünya yuvarlar ya.
Ne deniyor?
Ne deniyor? Dünya.
Hem kendi etrafında hem güneş etrafında dönüyor güneş.
Dünya dönüyor. Bir kere güneş dünyanın etrafında dönüyor.
Güneş.
Dünya böyle düzdür.
Sinan Bey. Saçmalamayın lütfen Sinan Bey.
Dünya böyle düzdür. Güneş de böyle döner tamam mı? Bak. Dünya düzdür, güneş de döner. Bu kadar. Sen profesör olmuşsun, adamsın, daha bunu hesaplayamıyorsan ben senin, ben senin aklına tüküreyim. Bak yirmi bölümdür burada ağzıma sıçtın. Siktir git tamam dünya dönüyor ya.
Evet.
Tim tamam dünya dönüyor ya. Tamam ya.
Evet.
Ya bırak ya. Yeter ya.